BiFit tariflerden herkese merhaba. Bugün sizlere sağlıklı, fit bir tatlı tarifi paylaşacağım. Gerçekten çok lezzetli bir tarif. Öncelikle 6 adet hurmayı çekirdeklerinden ayırıp üzerine geçecek kadar sıcak su ekliyoruz. Hurmalar yumuşadığında blender'a alıyoruz. Üzerine 1 yemek kaşığı kakao, 1 yemek kaşığı hurma özü koydum ben ama isteyen bal veya pekmez de ekleyebilir. Sonrasında 1 çay bardağı kadar fındık ekliyoruz. Sonra üzerine 1 su bardağı süt ekleyip blender'a alıyoruz. Blender'dan geçirdikten sonra arkadaşlar böyle güzel bir kıvam oluyor. Aynı puding gibi, hiçbir farkı yok. Bu ölçü ile 2 küçük porsiyon elde ediyoruz. Üzerlerine 1 yemek kaşığı granola koydum ve orman meyveleriyle süsledim. Dileyen istediği gibi süsleyebilir arkadaşlar. Bu şekilde çok güzel bir tatlı elde ettik ve kıvamı gördüğünüz gibi çok güzel. Puding gibi aynı. 1-2 saat buzdolabında dinlendirdiğimizde tatlı hazır oluyor arkadaşlar. Şimdiden deneyecek herkese afiyet olsun.